Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası ayağa kalkacak, televizyondan kalkamayacak, telefonları elinden düşüremeyecek. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü bu sezon transfer piyasasında müthiş hareketlilik yaşanıyor, kulübümüz adeta devrim yaratacak hamlelerle sahalara damgasını vuracak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, kendi kendinize acaba rüya mı görüyorum, diyeceksiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hazırsanız Fenerbahçe'nin efsanevi transfer fırtınasına birlikte kapılalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kulübümüz Jose Mourinho'nun bizzat talimatıyla İspanyol süperstar ve orta saha maestro Sergio Gonzalez için Real Madrid ile kıran kırana pazarlıklar yapıyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre 26 yaşındaki bu fenomen oyuncu için Madrid 80 milyon euro bonservis talep ediyor, ancak Fenerbahçe yönetimi 85 milyon euroluk süper bir teklif hazırladı. Sergio geçtiğimiz sezon La Liga'da 38 maçta 12 gol ve 15 asist yaparak orta sahaya adeta hayat verdi. Mourinho'nun en büyük hayallerinden biri olan bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe ligde ve Avrupa'da adeta canavar gibi oynayacak. Bu haber bile tek başına Fenerbahçe taraftarını efsane heyecan içine sokmaya yeter. Şimdi gelelim asıl şoka, Fenerbahçe'nin genç yıldız golcü adayı olarak belirlediği 21 yaşındaki Norveçli santrafor Lars Eriksen ile dev bir anlaşmaya çok yaklaşıldı. Piyasa değeri tam 70 milyon euro olan bu genç dev, geçtiğimiz sezon, 40 maçta 27 gol ve 10 asistle adeta gol makinesi olduğunu kanıtladı. Mourinho'nun raporları doğrultusunda yapılan yoğun görüşmeler neticesinde Eriksen için Borussia Dortmund ile yapılan pazarlıklar hız kesmeden devam ediyor. Fenerbahçe yönetimi, rakip kulüplerin devreye girmesine rağmen oyuncuyu ikna etmek için yıllık 15 milyon euro maaş ve ekstra bonuslar teklif etti. Bu rakamlar, Türk futbol tarihinin en yüksek maaşları arasında yer alıyor. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe gol yollarında süperstar gücüne kavuşacak ve rakiplerine gözdağı verecek. Ve işte en büyük sürpriz, Jose Mourinho'nun özel isteğiyle kadroya katılması planlanan 29 yaşındaki Fransız defansif orta saha Mathieu Lefebvre, geçtiğimiz sezon Lig 1'de 34 maçta 4 gol ve 7 asistle takımının bel kemiği oldu. Piyasa değeri 50 milyon euro olan Lefebvre için PSG ile yapılan görüşmelerde bonservis bedeli konusunda zorlu pazarlıklar yaşandı. Ancak Fenerbahçe, Mourinho'nun ısrarı üzerine 55 milyon euroluk tarihi bir anlaşma için son teklifi sundu. Bu hamleyle takımın defansif yapısında adeta devrim yaşanacak, Lefebvre'nin tecrübesi ve müthiş oyun zekasıyla Fenerbahçe orta sahasında tam bir maestro etkisi yaratması bekleniyor.
Mourinho'nun bu oyuncuyu bizzat isteyip, transfer için özel çaba harcaması Fenerbahçe'nin kadro kurma konusundaki kararlılığını gösteriyor. Bir diğer bomba haber ise, Fenerbahçe'nin Brezilyalı kanat oyuncusu Carlos da Silva için flash gelişmelerin yaşandığı yönünde. 24 yaşında 90 milyon euro piyasa değeri olan bu hızlı ve estetik oyuncu, geçtiğimiz sezon 42 maçta 18 gol ve 22 asist yaparak adeta sahaların fenomeni haline geldi. Jose Mourinho'nun özel izniyle yapılan bu transferde, Flamengo kulübü 95 milyon euro bonservis talep ederken, Fenerbahçe'nin yaptığı 100 milyon euroluk teklif kabul edilmeye çok yakın. Rakip kulüplerin de yoğun ilgisiyle bu transfer büyük bir rekabet ortamında ilerliyor ancak, Fenerbahçe'nin avantajı Mourinho'nun bu oyuncuyla özel olarak ilgilenmesi ve oyuncunun sarı lacivert renkleri tercih etme ihtimalinin yüksek olması. Taraftarlar şimdiden Carlos'u tribünlerde görmek için sabırsızlanıyor. Bu transfer gerçekleştiğinde ligde adeta patlama yaşanacak. Jose Mourinho, bizzat devreye girdiği bir diğer transfer ise 32 yaşındaki Arjantinli kaleci Federico Martinez için oldu. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu tecrübeli file bekçisi, geçen sezon 38 maçta 0 gol yemeyerek inanılmaz kurtarışlar yaptı ve takımının kalesini adeta kale yaptı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Martinez için Inter Milan, 45 milyon euro bonservis talebiyle sahaya çıktı ancak Fenerbahçe, 50 milyon euroluk cazip bir teklif sunarak transferde öne geçti. Mourinho kalede maksimum güvenlik istediği için bu transferin gerçekleşmesi halinde Fenerbahçe savunması adeta çelikten bir duvar gibi olacak. Bu hamleyle hem lig hem de Şampiyonlar Ligi'nde dev bir güven artışı sağlanacak. Tüm bu dev transferlerin yanı sıra, Jose Mourinho'nun sürpriz hamlesi olarak 19 yaşındaki İtalyan genç yıldız orta saha oyuncusu Marco Bellini de Fenerbahçe'nin radarına girmiş durumda. Piyasa değeri 30 milyon euro olan bu genç maestro, Serie A'da geçtiğimiz sezon 28 maçta 6 gol 9 asist yaparak geleceğin futbol fenomeni olacağını gösterdi. Mourinho'nun direktifleriyle yapılan görüşmelerde, Bellini için Juventus kulübü 35 milyon euro bonservis talebinde bulundu ancak Fenerbahçe, genç oyuncuyu kiralama ve satın alma opsiyonlu anlaşma yapmayı planlıyor. Bu müthiş adım, Fenerbahçe gençleştirme ve uzun vadeli başarı stratejisinin önemli bir parçası olacak. Bunların yanında, Mourinho'nun şampiyonluk yolunda mutlaka kadroda görmek istediği 27 yaşındaki Portekizli kanat oyuncusu Ricardo Alves için de çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Piyasa değeri 60 milyon euro olan Alves, geçtiğimiz sezon 36 maçta 14 gol ve 11 asistle ezeli rakiplerimizin korkulu rüyası oldu. Kaynaklarımın aktardığına göre, Sporting Lisbon 65 milyon euro bonservis talep ederken, Fenerbahçe bu rakamı 70 milyon euroya çıkarmaya hazır. Mourinho'nun Alves'i takımında görmek için yaptığı özel çağrılar, bu transferin gerçekleşme ihtimalini oldukça yükseltiyor.
Bu transferle birlikte Fenerbahçe hücum hattında adeta yıldızlar geçidi yaşayacak. Şimdi bu inanılmaz haberlerin ışığında, Fenerbahçe tarihinin en büyük transfer dönemlerinden birine hazırlanın. Sergio Gonzalez'den Lars Eriksen'e, Mathieu Lefebvre'den Carlos da Silva'ya, Federico Martinez'den Marco Bellini ve Ricardo Alves'e kadar, tam 8 dev oyuncu ile görüşmeler sürüyor. Mourinho'nun bizzat müdahil olduğu bu transferler, sadece kulübümüzün değil, tüm Süper Lig'in dengelerini değiştirecek nitelikte. Her oyuncu için bonservis bedelleri rekor kırarken, yıllık maaşlar ve bonuslar futbolda adeta şov seviyesine çıkarıldı. Rakip kulüplerle kıyasıya rekabet yaşanırken, Fenerbahçe taraftarları bu transferleri heyecanla bekliyor, takımın sahaya çıktığında nasıl bir devrim yaratacağını sabırsızlıkla hayal ediyorlar. Gelecek videolarda bu transferlerin son durumlarını, Mourinho'nun taktik planlarını ve yeni oyuncuların takım içindeki rollerini detaylıca analiz edeceğiz. Ayrıca sürpriz imzaları ve transferin perde arkasındaki sıcak gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı tekrar unutmayın. Beğeni butonuna basmayı ve yorumlarda hangi şehirden bizi izlediğinizi yazmayı sakın es geçmeyin. Fenerbahçe'nin tarih yazma yolculuğunda bizlerle olun, çünkü bu transfer sezonu futbol tarihine geçecek ve biz en sıcak gelişmeleri ilk sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bu kadar, sonraki videolarda görüşmek üzere, Fenerbahçe ruhu hiç bitmesin.